Bakın arkadaşlar. Çeliğimiz yem yeşil kök atmasını sağlamış. Bak burada görüyorsunuz köklerini. Filizlemesini yapmış. Uykuda bekliyor. Çeliğimiz bu şekilde. Toprak altında çeliğimize hiçbir şey olmaz. Kışın bitkimiz ne oldu? Hala bir haber yok. Bu bitki öldü mü diye kaygılanmayın. Yeter ki toprağın altında kalsın. Bakın arkadaşlar. Bitkimiz kök salımını yapmış.